Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. bir Haziran iki bin yirmi bir itibariyle Sermaye Piyasası Kurulu bültenini yayınladı. Bir hisse senediyle alakalı olarak belli başlı tedbirler getirildi. Toplamda sekiz kişinin ismi geçiyor ve borsa gündemde başlık atılmıştı. Bunların içerisinde daha önceden başka hisse senetlerinde de işlem yasağı alım, almış kişilerin yer aldığı ile alakalı. Doğusan Boru Sanayi Ticaret Doğu pay piyasasında gerçekleştirilen işlemlere altı bin üç yüz altmış iki sayılı Sermaye Piyasası Kanunu'na göre diyor, makul şüphe bulunması nedeniyle, fiilin işlendiğine dair makul şüphe bulunması nedeniyle e, bu yatırımcılar, yani bu sicil numaralı kayıtlı olan yatırımcılarla ilgili altı ay işlem yasağı. Bakın önleyici tedbir demiyor, işlem yasağı diyor. İkisinin arasında fark oluyor. Çünkü birinde e, yatırımcı gene paylarını satabiliyor. Bunda pay satamıyor. İşlem altı ay boyunca ne alabilir ne satabilir. Bakın bunlar neyle ilgili e, makul şüphe oluşmuş? Bilgi suistimali ve piyasa dolandırıcılığı. Bilgi suistimalini nasıl oluşturabilirler? Telegram gruplarından e, Doğup hissesinin e, ismini vererek Twitter hesaplarında grafikleri atıp altına işte al tavsiyeleri, hedef bu kadar şöyle diye yazanlar. E, burada bilgi suistimali olmuş olabilir. Piyasa dolandırıcılığı, bu, bu kişiler daha önceden de başka hisse senetlerinde benzer hareketler yaptıkları için bunun da böyle bir geniş kapsamı var. Örneğin e, bu kişiler yatırımcıları yanıltacak şekilde alış e, yazıp sonrasında bu alışları iptal ediyorlar. Satış yazıyorlar, satışı iptal ediyorlar. E, ya da robot e, dediğimiz bu seri emir iletimi yapıyorlar bir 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 şeklinde. Ya da e, aynı kişi üzerinden e, hacim yapmış gibi gösteriyorlar gibi bir sürü oyunlar. E, zaten ben Doğup hissesini izliyordum. E, ne, ne zaman izliyordum derseniz e, üç yetmişten sonra ilk önce hisse senedini muhtemelen e, bir aşağı basma süreci oldu yatırımcıların elinden almak için. O süreçte e, bu hareketin olduğunu ben düşünüyordum zaten, böyle bir şey olacağını. E, şahsen yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. E, ben de burada bir işlem yaptım e, ama çok uzun süre durmadım. Çünkü bu oyunu belirleyen insanlar istedikleri zaman satarlar. Burada bu oyuna iştirak edip etmemek e, yatırımcının kendi sorumluluğunda. Sonuçta hisse senedinin değerleneceğini düşünüyorsun. Borsanın temel mantığında bu var. Alır yatırımcı, hisse senedi değeri yükselince satar. E, bakın üç otuz beşe düşürdüler. Nereden düşürdüler? beş yetmiş beşten aşağı doğru düşürdüler. Buraya gelene kadar da e, Telegram'da çok büyük bir e, sayfa yöneticisi e, hissenin ismini söyleyerekten buralara getirmişti. Daha sonrasında takip dışı bıraktı. Hisse senedi bakın e, aslında devretti bir nevi. beş yetmiş beşte bırakmışlar. Ondan sonra ise her gün düşüş. Niye? Çünkü kar satışları geliyor. Artık hisseyi yukarı sürecek olan kimse yok. Endeksten kaynaklı düşüyor. Şirket e, her gün hisse senedi değer kaybediyor. yirmi bir Nisan'dan sonra hisse senedini yukarı sürmeye başladılar. Ben gün ve gün takip ettim.
Bu takiplerimde şöyleydi. Yaklaşık yedi yüz sekiz yüz bin alış yazıyorlar. Tavana kadar yüz iki yüz bin lot oluyordu. Bu kademelere yüz bin, yüz bin, yüz bin şeklinde alışlar yazıp dışarıdan gelen yatırımcı kademeleri çizdirerekten hisse senedini yükseltiyorlardı. Yani ellerinde ciddi derecede bir pay vardı. E, kalan paralarıyla da destek yazıyorlardı. Hisse senedi yükselirken e, hissenin kendi Telegram grubundaki yöneticiler ve diğer kişiler bu durumu aslında gördüler. Çünkü neler oluyordu? E, örneğin yüz, yüz bin not yazılıyor bir kademeye. Saniyeler içerisinde yüz bin notu e, birisi çiziyordu. Bir bakıyorduk iki yüz bin not alım yapılmış. Gün sonunda o iki yüz bin notu e, aynı şekilde satıyordu o kişi. Diğer hesaplarına aktarıyorlardı. Bu şekilde hisseyi e, yukarı doğru yükselttiler. Ve bu yükselişte e, yük-, yukarı yükselirken satmış olabilirler paylarını. Bunu tam olarak e, şu an bilemiyorum. E, veya e, halen satmayıp işlem yasağı da almış olabilirler. Bunu ancak nasıl anlarız? E, yakın zamanda yasaklanan paylar diye bir kap gelir ve bu kapın içerisinde doğup da eğer yüklü miktarda bir lot varsa bu e, işlem yasağı alan kişiler bu payları satamamıştır. Eğer ki böyle formaliteden yüz lot, iki yüz lot gibi bir şey yasaklanırsa bu paylar hisse senedi yukarı yükselirken satılmıştır demek. Yani e, böyle olunca da e, hisse senedi e, bunun tespitinden sonra, bu sekiz kişinin işlem yasağından sonra e, bugün e, bir aşağı doğru bir harekete geçti. E, şuradan düşüşte de beş elli yediden sonra beşe gelirken de e, benzer bir düşüş yapmıştı. üç dört gün boyunca ara, aynı aralıkta gezmişti. E, sonrasında yukarı çıkmıştı. Hisse senedinde örneğin on sekiz sıfır sıfırda e, öyle bir alım yokken on sekiz sıfır beşte bir bakıyorduk. Hisse senedi tavan olmuş. Tavanda bir buçuk milyon alıcı yazılmış. E, böyle şeyler oluyordu. Yani e, umarım bu payları satamamışlardır. Bu kadar yani hisse senedinde oyun çevirip ve S P K bunu tespit etmiş. E, umarım ciddi cezalar alırlar. Ama satmışlarsa yani hırsızı yakaladık ama parayı bulamadık demek gibi bir şey oluyor. Ee, teşekkürler. Ee, Doğup hissesiyle alakalı, şirketle alakalı herhangi bir problem yok. Sadece hisse senedi, hisse senedinde işlem yapan yatırımcılar tespit edilip ceza almışlar. Bu şekilde teşekkürler.